Gördüğünüz gibi arkadaşlar Slendrina bebeği çalmıştı ama Granny polis aradı. Polis Slendrina'yı tut tutukladı arkadaşlar. Tekrardan Granny bebeğine kavuşmuş oldu. Bakalım. Bebek hala ağlıyor. Granny bir bebeği salla uyut bir şey yap ya. O ne lan? Aha, bir sonraki animasyona geçtik. Bu kim? Sen kimsin? Leatherface çıktı. Oha! Leatherface çıktı arkadaşlar. Deri yüz. Leatherface'in ne işi var burada? Lan! Bütün korku karakterleri burada maşallah. Aha, Baldi yatıyor. <laughs> Baldi ne yapıyor lan? Arkadaşlar Baldi'yi sevenler yorumlara yazsın. Granny'yi sevenler yorumlara yazsın. En çok hangi korku karakterini seviyorsanız tabii ki de yorumlara yazmayı unutmayın. Bak bak sessiz sessiz gidiyor. Bak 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 bak. Bak nasıl sessiz sessiz gidiyor şu anda. Oğlum tahtanın gıcırtısı çıkıyor. Baldi değil mi? Ah! Baldi! Baldi! Aha! Allah Baldi'nin kafasına vurdu. Hayır! Hayır, bunu korumak istemiyorum. Aa, Baldi gitti arkadaşlar. Baldi gitti.